Merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle zannediyorum iki bin yirmi üç yılının son kitap alışverişini paylaşıyor olacağım. üç gün sonra Almanya'ya dönüyorum. Bugün yirmi Eylül. Siz bu videoyu muhtemelen Ekim'de ya da Kasım'da izliyor olacaksınız. Ama ben herhalde bir daha Almanya'ya kitap götürme şansım olmayacağı için oradan da genelde kitap satın almıyorum. Türkiye'den kitaplarımı alıp götürdüğüm için yılın benim için son kitap alışverişini sizlerle paylaşacağım. Hepsini yine her zaman, aslında her zaman değil de çoğu zaman olduğu gibi Amazon'dan aldım ve bunları bir de şöyle bir paket var. Şimdi bunları beraber açalım. Diğer kitap alışverişi videolarımdan farklı bir şey de var aslında bu videoda. Ben genelde çoğu kitap alışverişi videomda aldığım kitapları aylar sonra açtığım için neler aldığımı çoğunlukla unutmuş oluyorum. Ama bu kez öyle değil çünkü bunları görece kısa bir zaman önce aldığım için hepsi hatırımda diyebilirim. Sizlerle aldığım bu yedi kitabı artık daha fazla uzatmayıp paylaşmaya başlıyorum. Kargomu açıyorum. Bakalım bunda hangisi ya da hangileri var demeliyim. Çünkü iki tane varmış. Muhtemelen aynı yazardan. Çünkü bir yazardan iki kitap almıştım. Muhtemelen onlar. Evet, ikisi de Jessie Greengrass'tan, bir tanesi Bakış. Diğeri ise Issız Ev. Şöyle göstereyim. İkisi de dediğim gibi aynı yazara ait. Daha önce hiç kendisini okumadım. Ben Muhteşem Bedenlerimizin Coğrafyası'ndan bu kanalda bahsetmiştim birkaç videomda. Hem kitap alışverişi videomda, hayır arkadaşımdan gelen kitaplar videomda, hem de okumak istediğim kitapları zikrederken de ismini sık sık andığım bir kitap. Ama şu sıralar o kitap bana iyi gelmeyecek. Onu belki uzun bir süreliğine, belki sonsuza kadar rafa kaldırdım. Bu kitapların ve Muhteşem Bedenlerimizin Coğrafyası'nın çevirmeni de benim yakın arkadaşımın arkadaşı ve Muhteşem Bedenlerimizin Coğrafyası'nı okuduğumuz zaman çevirmeni olan Rabia ile beraber böyle bir e, Skype konuşması, Zoom görüşmesi ayarlamayı düşünüyorduk. Onu artık hani rafa kaldırınca ben de bu iki kitaptan birini bari hani okuyalım ve kendisiyle bir sohbet etme şansı bulayım diye bu kitapları sipariş ettim. Bunu henüz okur muyum? Bir süre emin değilim. Çünkü bu da biraz annelikle falan alakalı. Buna hazır olmayabilirim diye düşünüyorum. Ama Issız Ev ilgimi çekiyor. Böyle ekolojik meseleler zaten benim çok ilgimi çekiyor. Kendi doktoramda aslında belli bir bağlamda bu sorunlarla ilgili ve artık hani ekolojinin, doğanın böyle edebiyatta kendisine yer bulması da hoşuma gidiyor ve buradan da çok böyle şey olmak istemiyorum. O kanalı hep takip etmek, ekolojinin kurgudaki varoluş biçimlerine birazcık aşina kalabilmek istiyorum. Bu sebeple de Issız Ev özellikle benim çok ilgimi çekiyor. Muhtemelen Rabia'yla da Issız Ev'i beraber okuruz diye düşünüyorum ama kim bilir belki de Bakış'ı okuruz ya da her ikisini de. Benim için de bir ilk olacak çünkü ilk kez bir çevirmenle çevirdiği kitabı beraber okuyup üzerine bir şeyler konuşma fırsatı bulacağım. Bu açıdan da çok heyecanlıyım. Şimdi gelelim diğer paketlere. Önce şu ufak olanını açmayı düşünüyorum. Hemen açıyorum.
Evet, buradan bir tane kitap çıktı ama aslında kendisi üç kitap. Belki böyle dediğim zaman hangi kitaptan bahsettiğimi anlamışsınızdır. Son zamanlarda sosyal medyada çokça gördüğüm ve benim kitap tavsiyelerini çok e, beğendiğim, Eylül Görmüş'te de sık sık gördüğüm kitap olan Büyük Defter, Kanıt ve Üçüncü Yalan, üçünün bir arada olduğu bu kitabı da e, bu alışverişte sepetime eklemiştim. Hatta ben bu kitabın e, kitap kulübü olacak Eylül Görmüş'le beraber. Acaba ona da katılsam mı, bir bilet satın alsam mı diye düşündüm ama son anda vazgeçtim. Belki pişman olacağım, bilmiyorum. Ama en azından hani bu kitabı okumuş olurum diye düşündüm. Merak ettiğim bir kitap, çok fazla bekleteceğimi de açıkçası sanmıyorum. Muhtemelen önümüzdeki aylarda bunu zaten okuyor olurum ve düşüncelerimi sizinle paylaşırım. Şimdi geldik son e, kitaplara. Bu bir aslında dörtleme. Muhtemelen hangisi olduğunu tahmin ettiniz. Eğer çok iddialıysanız belki burada videoyu durdurup yorumlarda tahmininizi benimle paylaşırsınız. Bence birçoğunuz hangi dörtleme olduğunu anladı. Bunun da ilginç bir hikayesi var. Ben Spotify'da Eylül Görmüş'le başka bir okurun, galiba Deniz Yüce Başarır'dı ismini yanlış hatırlamıyorsam, onların bu dörtleme üzerine bir sohbeti vardı. Onu dinlemiştim. Daha sonra biz uzun bir yolculuğa çıktığımızda, yani uzun bir yolculuğa çıkmıştık eşim, kayınvalidem ve ben. Kayınvalidemin telefonu araca Bluetooth sistemine bağlıydı ve benim hesabımdan onun telefonundan işte Spotify, ay onun telefonundan benim Spotify hesabıma giriş yapmıştık. Sonra o da başka bir zaman işten dönerken benim son dinlediğim podcast'ı açmış ve o şekilde bu dörtlünün anlatıldığı yaklaşık bir saatlik işte o konuşmayı dinlemiş. Çok merak etmiş. Bana okuyup okumadığımı sormuştu. Ben de okumadığımı, çok merak ettiğimi, böyle satın alsam mı almasam mı diye düşünüp durduğumu, bir bahane aradığımı ve kendisi de merak ediyorsa ona hediye edebileceğimi söyledim. Aradığım bahaneyi bulmuştum ve hani hem o okumuş olur hem de ben de okurum diye düşündüm. Daha fazla uzatmadan paketi de açıyorum. Tada! Muhtemelen doğru tahmin ettiniz. Bahsettiğim dörtlü Durrell'den Justin, Baltazar, Mont Olive ve Clea'dan oluşan, yani bu dört kitaptan oluşan serisiydi. İskenderiye dörtlüsünden bahsediyorum. Dediğim gibi yine bu da benim merak ettiğim bir seriydi ve bu merak ettiğim seriyi de sevdiğim bir insana hediye edecek olmak da beni ayrı bir şekilde keyiflendirdi. İskenderiye dörtlüsünü ben hemen önümüzdeki aylarda okuyamayabilirim. Hediye edeceğim için muhtemelen kayınvalidemin bitirmesini bekleyeceğim ve seneye yazın geldiğimde Türkiye'ye başlayacağım ve keyifle okuyacağım bir dörtlü olduğuna inanıyorum ve bu şekilde de yılın son kitap alışverişi videosunun da sonuna gelmiş olduk. İzlerken keyifli vakit geçirdiyseniz videomu beğenmeyi ve hala abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.